Hi, I'm Baldi. Nice to meet you.
Of, çok sıkıldım biraz. Roblox oynayayım. Kanka, kanka. Aktifsin görüyorum.
Bana ne amına koyayım?
Efendim Balim Not'ta gruptaydım.
Balim grubunuza beni de ekler misin?
Tamam Balim ama bir çocuklara sorayım. Arkadaşlar, gruba arkadaşımı notta eklesem sorun olmaz değil mi?
Olmaz.
Alıyorum.
STEM, Cus, Nina, KCA, Aluki Sini, Group Ekledi.
Selam.
Selam Askem.
Face Rival yapalım mı?
Burke Solar Dur.
Ben başlıyorum. Ben Nehir, yaşım 19. Bu ben misin?
Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız, her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum.
Sıra bende. Ben Alev. 19 yaşındayım. Bu ben.
Erkek olsaydım nikah basmaya giderdim. Erkek olsaydım nikah basmaya giderdim.
Çok iyiyimiz içinden.
Asik oldum.
İyisin.
Şimdi ben Dop, ben Esra, 18. yaşındayım, bu ben.
Şıp şıp şıp.
Den Emir 19. Yaşındayım, bu ben.
Kızlar mı type erkek 4 buldum galiba.
Galiba birileri aşık olmaz.
Neyse, ben Ateş, 20 yaşındayım. Bu ben.
Oha.
Bir şey mi dedin?
He yok.
Ben kaldım. İsmim Rüzgar Worm, 20 yaşındayım, bu ben.
Kimin kocası bir
Senin. Şimdi buluşalım mı?
Ben bu akşam İtalya'dan. Dok geleceğim İstanbul'a. O yüzden dok yarın buluşalım.
Berk Sola Der.
Ben bavulumu toplayacağım, çıkıyorum. Yarın ateşlerde dokta buluşuruz, bay bay.
Görüşürüz balim. Neyse biz de. Çıkalım, geç oldu.
Berks Tamam Der V. Carla.
Bavulumu hazırlayayım. Tamam, havalimanına dokta gideyim şimdi.
Kızım hadi gel gidelim.
Geliyorum anne. Bavulumu da koyduğuma göre uçağa gideyim.
Slam naber?
Berk C. Der.
Alev'in uçağı inmiş.
Bana ne amına koyayım?
Tamam, bir saat sonra buluşalım o zaman.
Tamam, hazırlanalım o zaman.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Balim.
Buluşuyoruz değil mi? Ben nokta birazdan geleceğim.
Evet, bir saate bize gelin. Konumu zaten göndermiştim.
Tamamdır. Galiba burası. Doktor ev güzelmiş, gideyim.
Hoş geldin, gir içeri.
Ne yapalım?
DC oynayalım mı?
Berk Sola Der.
D Hoşlandığın biri var mı?
D. Emir Esra ile uyumak istedi. Ben de buraya geldim güzelim.
Güzelim mi?
Tamam söylüyorum Dokta, seni ilk gördüğümden beri. Dot hoşlanıyorum yani, sevgilim ol.
Aslında ben de senden nokta hoşlanmıştım. Ve hala hoşlanıyorum. Ve teklifini kabul ediyorum.
Tamam o zaman dok uyuyalım mı güzelim?
Uyuyalım askim.
Güzel uyumuşum. Askım ben eve gideceğim de. Dok annem yazmış grupta. Ta konuşuruz.
Tamam güzelim nokta görüşürüz.
Günaydın, kavga etmeyin be.
Alev nerede?
Eve gitti burada. Biz Alev'le sevgiliyiz.
Bana ne amına koyayım?
Berksayro Olsen Dur.
Biz de eve gidelim artık.
Tamam görüşürüz.
Grupa biri istek not atmış, alayım mı?
Kızsa alma.
Alıyorum.
System cus Nina Kisi Erkekla in all yerum Kisini Gruba Ekledi.
Ya üf, kes çeneni, kes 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 kes. Köpek soyusu.
Acaba kör falan mı?
Bence sol gözünü kullanamıyor.
UF neyse Face level.
Ben Maya 17. Ya ne? Embu ben A K olmayan E
Neil,
Efendim.
Arkadaşımın bir oğlu seni beğenmiş, istemeye geldiler. Al şu kahveleri içeriye götür, bana da ayak uydur. En son ders notlarında zaten kötü gelmişti, senin için en iyisi evlenmek olacak.
Anne ne saçmalıyorsun, ne evlenmesi? 18 yaşındayım daha.
Sana fikrini sordum mu ben? Al şunları içeri götür, sinirlerimi bozma benim.
Keşke babam hayatta olsaydı da senin gerçek yüzünü görseydi. Nefret ediyorum senden.
Sen hala burada oyalanıyor musun?
Geliyordum.
Hızlı hadi.
Of, ne yapacağım ben?
Kızımız da geldiğine göre artık Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
Bir nefes alsaydım keşke.
Bir şey mi dedin canım?
Yok demedi, devam et sen Aynur'cum.
O zaman uzun lafın kısası kızınız Nil'i oğlumuz Emir'e istiyoruz.
Verdim gitti.
Sonunda.
Hayırlı olsun çocuklar.
Teşekkürler, ben artık odama gidebilir miyim?
Tabii kızım.
Emir de gelsin, sen de Nil kaynaşırsınız hem.
Şaka gibi ya.
Burası mı odan?
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Farkında mısın bilmiyorum ama daha 18 yaşındayız ve evleneceğiz.
Ben bir sorun göremiyorum.
Şaka mısın?
Hazır yalnızken bir şeyler mi yapsak güzelim?
Siktir git odamdan Emir.
Sen beni çok hafife aldın herhalde.
Gitmiyor musun? Annemgili çağırıyorum.
Gidiyorum şimdilik. Düğün günü görüşeceğiz elbet. Hadi yavaştan düğüne geçelim. Millet bizi bekliyor.
Tamam, ilk önce bir lavaboya gideyim, çok sıkıştım.
Tamam bebeğim, hızlı ol.
Of Allah'ım, elime yüzüme bulaştırmam umarım. Nerede şu anahtar ya?
Bunu mu arıyorsun?
Emir sende ne işi var onun?
Sen o küçük beyninle beni atlatıp kaçabileceğini falan mı düşündün gerçekten? Yürü hadi düğün salonuna.
Ya yeter Emir, evlenmek istemiyorum diyorum, zorla mı?
Zorla.
Emir.
Hızlı ol.
Ya herkes gelir şimdi, yine her şey elime yüzüme bulaştı.
Bulaşmadı. Gel benimle.
Ya biz boşuna kaçıyoruz, elinde sonunda bizi bulacaklar zaten.
Konuşacağına yürüsen şimdi kaçmıştık.
Ya hem sen bana neden yardım ediyorsun ki, kendim de kaçabilirim.
İyi o zaman ben gidiyorum, kendin kaçarsın.
Ya tamam gidelim hadi, şaka yaptım.
Burada kalırsın, birkaç gün sonrasına bakarız.